Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle koku hafızasından bahsedeceğiz. Hiç şöyle bir durum yaşadınız mı? Mesela bir ortama giriyorsunuz ve orada duymuş olduğunuz bir koku daha önce hatırladığınız bir kokuya çok benziyor. Ya da o kokuyu daha önce hatırlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu tanıdık geliyor bana. Ya da bir hatırayla eşleştirmiş oluyorsunuz. Yaşamımızda rastlamış olduğumuz tüm kokuları beynimizde farklı bir mekanizma ile koku hafızasında saklıyoruz. Yeni bir kokuyla karşılaştığımızda daha önceden kayıt ettiğimiz kokuları bu kokuyla karşılaştırıyoruz. Aralarında bir bağlantı var mı? Bu bir tanıdık koku mu? Ya da diğer kokularla yeni almış olduğumuz koku karşılaştığında onlar arasında bir bağ kuruyor ve bu şekilde belleğimize kayıt oluyor. Belleğimizde kayıtlı olan koku ve o kokuyu duyduğumuz an yaşamış olduğumuz hatırayla eşleşiyor. Daha sonra ona benzer bir koku ya da aynı kokuyu duyduğumuzda aklımıza daha önce o kokunun içerisinde yer alan hatıra geliyor. Zihnimizin algılamış olduğu ortamdaki koku tanıdık geldiğinde, yani belleğimize daha önce kayıtlı olan bir koku, zihnimizde o kokunun kayıtlı olduğu hatırayı buluyor ve o hatırada yüksek bir çağrışım kurarak tekrar hatırayı yaşamış oluyoruz. Böylece duygusal geri bildirimimiz ve düşüncemiz de aynı o koku ve hatıra üzerinden şekillenmiş oluyor. Koku hafızamızdaki kokularla eşleşen iyi anılar ya da kötü anılar içinde bulunduğumuz ortamda tanıdık koku bulduğumuzda hemen hatıra ve koku eşleşmesi yapıyor. Bu koku bana ne hatırlatıyor diye zihnimiz o hatırayı ararken, evet burada çok güzel bir şey yaşamıştım, bu kokunun aynısı orada da vardı diyoruz mesela. Ya da bir türlü adlandıramadığımız ama bize iyi gelen müthiş bir koku hissediyoruz ortamda. Bu mutlaka daha önce yaşamış olduğumuz güzel bir anının içinde fark edemediğimiz o an bir koku var ve o hafızamıza kayıtlanıyor. O hatıra güzel olduğu için, yaşamış olduğumuz o an bizi mutlu ettiği için o koku o anda tanıdık geliyor ve çağrışım kuruyor. Tüm bunların dışında travmatik ya da olumsuz yaşam deneyimleri yaşamış olduğumuz ortamda diğer çağrışımlarda olduğu gibi koku çağrışımı da olabiliyor. Yani bir koku bizi rahatsız ettiğinde o kokunun hafızamızdaki hatırasına bakmak gerekiyor. Hangi hatırayı çağrıştırıyor ve o koku varken benim yaşadığım hatıra nasıldı? O an nasıl eşleşiyor? Bunun dışında ortamda herhangi bir koku yokken, yani ortam nötrken zihnimiz bazen koku üretebiliyor. Bu da dediğim gibi koku hafızamızda kayıtlı olan kokularla bağ kurduğunda yanlış eşleşmeler sonucu hatırladığımız bir koku ya da hissettiğimiz bir koku olabiliyor. Ya da farklı psikolojik problemlere, süreçlere bağlı olarak ortamda herhangi bir koku yokken koku hafızasında kayıtlıymış gibi bir koku hissedebiliyoruz.
Evet, bunlara daha sonra daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Eğer sorularınız olursa YouTube üzerinden yorumlar yaparak sorabilirsiniz. Ben de sorularınızı cevaplarım. Zaten ayrıca bir soru köşemiz de olacak. Onu da çekeceğim vakit buldukça. Evet, randevu ya da bilgi almak isterseniz numaralarımız kayıtlı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.